Which anlamı ne? Ki o. Anladık mı? Nerede gelirmiş? Hayvanlarda. Başka hayvanlarda. Başka nerede kullanılır? Bir yerde daha kullanılır. Cansızlarda da kullanılır. Cansız ne? Bina. Cansız ne? Şehir, masa, değil mi? Şimdi bak bir de cansızlarda kullanılıyor. Cansızlarda. Ama who nerede kullanılıyordu? Who'yu insanlarda kullanırsın.
İnsan.
Şimdi gel bir de cansız da yapalım. Diyorum ki the city which yazıyorum. Which is near Adana, near Adana, Adana. Ne oldu? Şehir. O şehir. Hangi şehir? Adana'nın yanındaki şehir dedim. Adana'nın yanındaki şehir is Mersin dedim. Aha. Cansızlarda da demek geliyormuş he. Burada which is near Adana city'nin neyi? Sıfatı ama cümle şeklinde gelen bir sıfat. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben bu which is near Adana'yı kaldırıyorum buradan abi. Buradan kaldırdım. The city is Mersin. O şehir Mersin'dir diyorum. Cümle güzel. İyi de hangi şehir? İşte o şehir. O şehir hangi şehir? Açıkla bir. Gereksiz bir izahat ver orada. Adana'nın yanındaki olan o şehir Mersin'dir diyorum. Başka bir örnek vereyim. Mesela diyorum ki the book which is old. Eski olan kitap. Kitap ki o eski is very expensive. Ki o çok pahalı. Bak ya. Buradaki sıfatım ne? Buradaki sıfatım which is old. Bu sıfat. Ben bunu cümleden çıkarsam cümlenin anlamı değişir mi? Çıkartayım. Aha da çıkarttım. The book is very expensive. Hangi kitap arkadaş pahalı? Ya eski olan kitap, eski olan kitap. Hocam bir şey soracağım. Ne var? Mesela şöyle dese, şöyle dese. The small, baba baba baba. The small book which is old. Ben burada da bir sıfat kullansam olur mu? Bağlı gibi olur. Nasıl yani? Abi bu orijinal sıfat, bu small orijinal sıfat çünkü fiil isminin sonuna geliyor. Orijinal sıfatlar nereye geliyor? İsmin sonuna geliyor. Ama çakma sıfatlar nereye geliyor? Yani relative clause, cümlecik, which is old. Which nerede geliyor arkadaşlar? Which nerede geliyor?
Cansız ve hayvanlarda.
Cansız ve hayvan.
Şimdi birinci sayfamızda dikkat edin. İnsanlarda kullandık. İkinci sayfalarda hayvanlarda ve cansızlarda kullandık. Şimdi bakın buraya. Buraya bakın.
Look, he is the boy. Bak o çocuktur. Baba hangi çocuk? Ben tanımıyorum ki. Ki o won the singing song. İşte o yarışmayı kazanan çocuk, işte o çocuk. The people, insanlar. Ne olmuş o insanlara? Are very nice. Çok hoşlar ya. Hangi insanlar abi? Who live next to us. Bizim evin yanında yaşayan aha bu insanlar. Bunlar çok hoş insanlar veya bunlar neyse. Geldik hayvana. A dictionary, bir sözlük. Is a book, bir sözlük bir kitaptır. Bu cümle burada bitmiş mi? Bitmiş. Esasında cümle anlaşılır. Sözlük bir kitaptır. Bir kitap. Ki o explain words. Ki o kelimeleri açıklar. Yani sözlük, bir sözlük kelimeleri açıklayan, izah eden bir kitaptır. Yani burada ekstradan bunu burada mesela which explain words var ya, biz bunu cümleden kaldırsak cümlenin anlamı bozulmuyor. Ama katarsak o book'u biz tasvir etmiş oluyoruz. Yani sıfatlandırmış oluyoruz. Ama cümle şeklinde sıfatlandırıyoruz. Dikkat edin. Bakın, kangaroos are animals. Kangurular hayvanlardır. Yok bir de insan olsalardı. Tabi hayvandır kanguru. Tamam, cümle anlaşıldı. Bitti. Yok diyor. Sana hayvanlar hakkında bir de ekstra bilgi vereceğim. Which live in Australia. Diyor kangurular Avustralya'da yaşayan hayvanlardır. Şimdi ne oldu? Hayvanları bize izah etti. Yani nasıl izah etti? Sıfat koydu. Ama bu sıfat cümlecik şeklinde geldi. Yani relative clause dediğimiz bu. Şimdi geliyorum üçüncüye. I mesela the cafe diyor. The cafe. The cafe. Şimdi ben bunu iki türlü yapabiliyorum. Üçte. Which is big. Ne dedim? Büyük olan kafe is near our house. Büyük olan kafe dedim. Değil mi? Bizim evimize yakındır. Ne yaptım? Kafeyi açıkladım burada. Which is near, which is big, which is big, which is big. Evet. Büyük olan kafe bizim evimizin yanındadır. Bu nedir arkadaşlar? Bu kafeyi ben açıkladım. Kafeyi açıklarken burada which'i ne diye kullandım ben? Özne gibi kullandım mı? Kafeyi tanıtan özne gibi kullandım, değil mi? Who'daki who'yu nasıl kullandım? The man who. Adamı açıklayan who gibi kullandım mı? Kullandım. Peki which'ten sonra bir özne daha var mı? I, you, he, she, it, we, you, they var mı? Yok değil mi? Göremiyorsunuz.
Yok.
Şimdi ben ne yapacağım? Bak, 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 bak. Şimdi ben ne yapacağım? Bak.
Şimdi ben ne yapacağım? Bak. Şimdi film geliyor. Diyorum ki gene the cafe, sonra buraya where koyacağım. Where. I getirdim. Bak, hiç I getirmemiştim şimdiye kadar. Yani şeyde söyle, ne cümleciydi bu? Relative. Yani ismi açıklayan cümle. Which'ten sonra I, you, he, she, it getirmedim. Who'dan sonra I, you, she, he, it getirmedim. Getirdim mi? Getirmedim. İlk defa I'yi getiriyorum. Where I drank coffee yesterday. Şimdi burada kahve ama hani benim dün kahve içtiğim yer olan kahve var ya. Ne oldu? Is on fire. Abi yanıyor. Kahve içtiğim o kafe var ya, kahve içtiğim kafe. Ha, o zaman where I drank coffee, burada o kafenin şeyini yapıyor, sıfatlığını yapıyor. Yani tanıtıyor onu, tanıtıyor. Peki bunu kaldırsak buradan ne olur? Yesterday de dahildi onun içine. Yesterday de ilave edeyim de yanlışlık olmasın. Şimdi şöyle yapayım. Yesterday. Bu da var bunun içinde. Evet. Mesela the cafe, bunu yok edelim bakalım buradan. Bu bir cümle çünkü. Yok ettim. The cafe is on fire. Kahve yanıyor. Hangi kahve arkadaşlar? Ya benim işte kahve, dün kahve içtiğim kafe ya da dün kahve içtiğim kahve yanıyor. İşte dün kahve içtiğim kahve. Ya kahve demeyeyim burada bir daha. Tea diyeyim ya. Tea diyeyim. Dün çay içtiğim kahve diyeyim. Oldu mu şimdi? Şimdi burada ne oldu? Where'den sonra I geldi. I, you, he, she, it geliyor. Where ki orada anlamına geliyor. Şimdi where'e geldik. Where'e geldik şimdi. Where yazıyorum. Who neydi? Ki oydu. Which neydi? O da ki oydu. Who'yu insanlarda kullanırdık. Where'i nerede kullanırdık? Şey bak, which'i nerede?
Hayvan ve can.
Which'i de hayvan ve cansızlarda.
Hayvan
Where ise ki orada anlamında kullanılır.
ki orada.
Yerleri tanımlamak için kullanılır. Anlaştık mı arkadaşlar? Başka bir şey söyleyeyim. The city, o şehir, o şehir is famous with its efendim apricot. Dedim ki şehir apricot O ile yazılacak bu. Şehir kayısısıyla meşhurdur. Hangi şehir babam? Ha işte şimdi the city'ye ben buraya bir sıfat yerleştirmem lazım şu araya. Şimdi buraya diyor mu? Ki orada ben doğdum. Bak. Where I was born. Ne dedim? Doğduğum yer olan şehir, şehir ki ben orada doğdum, kayısısıyla meşhurdur. Şehir ki ben orada doğdum, benim doğduğum şehir. Ne kayısısıyla meşhurdur? Arkasından it is Malatya diyebilirsiniz. Bakın burada where I was born, where I was born, ekstra bir cümle burada. Neymiş o cümle? The city'nin sıfatı. Ama bu buraya geldiği zaman the city'yi açıklıyor işte. Anlayabildiniz mi? İşte yani where geldiği zaman ki orada anlamına geliyor bu where. Ki orada anlamına geliyor. Ve arkasında da I'lı, you'lu, he'li, she'li, it'li, we'li, you'lu, they'li cümle geliyor. Buraya gel. This is the house. Bak buraya the house geldi. Yer ismi geldi. Yer, yer. Yer ismi geldi. Bakın let's meet in the cafe. Bakın burada kafe. Yer ismi geldi. Yer, yer. This is the house. Bu o evdir. Hangi ev abi? Where I was born. Doğduğum ev işte bu anlamda. Bu where I was born cümlede olmasa bile aslında cümle tam. This is the house. Bu o evdir. Ama eksik. Bu o evdir. Hangi ev? Aklıma takılıyor. Ha o zaman demen lazım doğduğum anlamında. Doğduğum ev budur. Diyor ki let's meet in the cafe. Biri geliyor. Kutay'a diyor ki let's meet in the cafe. Kutay kafede buluşalım. Abi hangi kafede? O diyor ki where we went last week. O kafe ki diyor ki orada biz ki oraya, orada oraya anlamına geliyor bir de. Ki oraya biz geçen hafta gittik. Yani geçen hafta gittiğimiz kafede buluşalım. Şimdi ne oldu? O kafeyi ne yaptı? Cümlecik şeklinde sıfatlandırdı, nitelendirdi, anlattı.